Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere yirmi altı Nisan iki bin yirmi üç piyasasında doların tabelada on dokuz lira kırk iki kuruş, serbest piyasada ise yirmi lira elli kuruş civarında seyrettiği bu zorlu piyasada kırk bin lira civarında her şey dahil bir sistem toplama tavsiyesi vereceğim. Bu bilgisayar arkadaşlar, bilgisayarını kendisi toplamak isteyen dört bin yetmiş Ti ekran kartlı iki K'da ve dört K'da gerçekten üst seviye performansla oyun oynamak isteyen kullanıcılara hitap ediyor olacak. Şu anda piyasadaki hazır sistemlere baktığım zaman kırk bin liraya iki K monitör, klavye, mouse, kulaklık vesaire dahil böyle bir sistem olmadığını görüyorum. İlerleyen zamanlarda bazı sitelerde bazı YouTuber'ların da yardımıyla kampanyalar çıkarsa belki bundan daha fiyat performans sistemler çıkabilir ama benim şu an baktığım kadarıyla, araştırma yaptığım kadarıyla bu sistemin pek bir muadili gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımızda bulunması gereken parçalara işlemciden başlayalım arkadaşlar. Şunu da baştan belirteyim. Bu bilgisayar parça parça satın alınacak ve toplanacak arkadaşlar. Bilgisayar toplamayı bilen ya da bilen bir tanıdığı olan ya da bilgisayarcıya toplatmak isteyenlere hitap ediyor. Hazır sistem arayanlar varsa onlar piyasayı araştırmaya devam etsin. Elbet bir yerde buna benzer bir sistem çıkacaktır. Şimdi öncelikle işlemcimize göz atarak videomuza başlayalım. Bilgisayarımızın işlemcisi Intel'in on üçüncü nesil Core i beş işlemcisi olan on üç bin dört yüz F olacak. Bu işlemci arkadaşlar on çekirdek ve on altı threadli yirmi megabayt tampon belleğe sahip olan güçlü bir L G A bin yedi yüz işlemci. Bu işlemci arkadaşlar R T X dört bin yetmiş Ti'yi beslemeye yetecektir ama iki K çözünürlükte. Full H D çözünürlükte bu sistemi kullanmak isteyenler belki biraz darboğaz yaşayabilir ama dört bin yetmiş Ti gerçekten Full H D çözünürlüğü hak eden bir ekran kartı değil arkadaşlar. O yüzden en azından iki K çözünürlükte bu bilgisayarı kullanmanızı öneririm. Bu işlemci de iki K çözünürlükte dört bin yetmiş Ti'yi besleyecektir. İşlemcimiz stok soğutucuyla geliyor. Stok soğutucu benim yaptığım testte yeterli olmuştu ama havalar biliyorsunuz serin arkadaşlar. Daha yaz gelmedi. Belki yaz döneminde bu işlemci stok soğutucuyla fazla ısınmaya başlayabilir. O noktada işlemciyi birazcık undervolt yapmayı deneyebilirsiniz. Ya da piyasada bulunan iki yüz kırk milimetre fiyat performans sıvı soğutma sistemlerine bakabilir ya da yüz yirmi ya da iki yüz kırk milimetrelik hava soğutma sistemlerine göz atabilirsiniz. Kule tipi hava soğutma sistemleri ya da iki yüz kırk milimetre sıvı soğutma sistemleri bu işlemciyi kesinlikle düzgün sıcaklık değerlerinde çalıştıracaktır. Dediğim gibi stok soğutucuyla da idare edebilirsiniz. Bu bilgisayarda kullanmanızı istediğim anakart M S I'ın B altı yüz altmış M Bomber modeli olacak. Bu anakart piyasadaki en uygun fiyatlı B altı yüz altmış M anakart modeli ve bu işlemciyi destekliyor arkadaşlar. on üçüncü nesil işlemcileri destekliyor. Anakartımız L G A bin yedi yüz soket yapısına sahip olan, iki tane D D R dört RAM yuvasına sahip olan ve RAM'leri dört bin altı yüz megahertz'e kadar overclock'la çalıştırabilen bir anakart olacak. P C I Express Gen dört desteğine sahip bir tane M iki yuvası var. Bence gayet yeterli bir anakart, bu sistemi çalıştırmak için yeterli olacaktır. Anakartın üzerinde özel bir soğutma çabası olmadığını görüyorum. O yüzden ilerleyen zamanda işlemcinizi i yedi on üç bin yedi yüz K'ya falan yükseltmek istiyorsanız daha üst seviye anakartlara yönelebilirsiniz. Ama bu sistem için bu anakartın şu anda yeterli olacağını düşünüyorum. Bu anakart iki bin üç yüz yirmi dokuz liraya hepsi burada satılıyor. Bu videoda paylaşacağım tüm sistem parçalarının satış linklerini de açıklamada sizlerle paylaşacağım.
Bilgisayarımızda arkadaşlar RAM olarak Apacer markasının Panther Black Gold on altı gigabayt üç bin altı yüz megahertz C L on sekiz RAM'lerinden iki tane olacak. Şu anda bu RAM'ler Amazon'da dokuz yüz yetmiş bir liraya satılıyor. iki tane alacaksınız, bilgisayara takacaksınız. Çift kanal RAM'in performansıyla oyunlarda yüksek F P S değerleri elde edebilirsiniz. otuz iki gigabayt RAM'in de uzun yıllar yeterli olacağını düşünüyorum. Tabi isteyenler varsa bu bilgisayarı iki çarpı otuz iki gigabayt şeklinde altmış dört gigabayt RAM'le de toplayabilirler. Bilgisayarımızda depolama birimi olarak fiyat performans skalasını korumak adına Crucial P ikinin bir terabaytlık modelini seçtim arkadaşlar. iki bin dört yüz megabayt bölü saniye okuma ve bin sekiz yüz megabayt bölü saniye yazma hızlarına sahip olan P C Express üç teknolojili bir M iki S S D. İsteyenler daha yüksek hızlara, daha yüksek depolama alanına sahip S S D'leri de tercih edebilirler. Ben burada sistemin kırk bin lirayı çok fazla geçmemesi adına bu S S D'yi tercih ettim. Şahsi tavsiyem en az iki terabayt M iki S S D almanız yönünde. Çünkü anakartımızda bir tane M iki yuvası olacak. Ama şunu baştan belirteyim. M iki S S D çok hızlı olsun diye altı bin megabayt, yedi bin megabayt bölü saniye yazma hızları olsun diye bir terabayt S S D'lere iki bin beş yüz üç bin lira vermeyin arkadaşlar. Bunu ben gerçekten anlamsız buluyorum. Eğer sürekli dört K videoları kopyala yapıştır falan yapmıyorsanız, sürekli C'den D'ye dosya aktarmıyorsanız iki bin dört yüz iki bin beş yüz megabayt bölü saniyelik M iki S S D'ler fazlasıyla yeterli olacaktır. Ben de kendi bilgisayarımda zaten bin yedi yüz megabayt bölü saniyelik bir S S D kullanıyorum. Şu ana kadar ne oyun yüklemelerinde ne Windows'ta ne de video kurguda herhangi bir yavaşlık hissetmedim. S S D'nin daha hızlı olması oyunlarda size çok fazla bir şey kazandırmıyor. F P S olarak zaten hiçbir şey değişmiyor ama otuz saniyelik yükleme süresi yirmi dokuz buçuk saniyeye düşüyor. Ama siz o yarım saniyelik süre için iki kat fazla fiyat veriyorsunuz. Ben çok gerekli bulmuyorum. İsteyenler tabii ki P C Express dört sıfır S S D'leri de alabilirler. Onlara da saygım sonsuz. Ben bu S S D'nin fiyat performans açısından yeterli olacağını düşünüyorum. Bilgisayarımızda bulunacak olan ekran kartı P N Y markasının Nvidia GeForce R T X dört bin yetmiş Ti Verto L E D Triple Fan modeli olacak. Bu ekran kartı arkadaşlar piyasada bulabileceğiniz en uygun fiyatlı R T X dört bin yetmiş Ti ekran kartı. üç fanlı bir ekran kartı buz gibi çalışmayacaktır. Yani elli elli beş derecede çalışmasını beklemeyin. Ama bilgisayarınıza sorun yaratacak ya da uzun vadede ekran kartının ömrünü etkileyecek bir sıcaklığa da ulaşmayacaktır. Makul sıcaklık değerlerinde çalışacak bir ekran kartı olacak. Şu anda bu ekran kartı N on birde D F S bilgisayar tarafından yirmi bir bin yüz bir liraya satılıyor ve bence fiyat performans açısından gayet güzel bir ürün arkadaşlar. Bunu kesinlikle tercih edebilirsiniz. Tabii ki isteyenler daha üst seviye R T X dört bin yetmiş Ti modellerinde de yönelebilirler ama daha yüksek soğutma olduğu için daha iyi performans almayacaksınız, onu söyleyeyim. Yani yirmi bir bin liraya bunu almayıp da otuz beş bin liraya R O G Strix aldığınızda oyunlarda çok fazla bir şey değişmeyecek. Bu konuda da bilgiyi vermiş olayım. Bilgisayarımızda kullanmanızı istediğim kasa Dark Guardian Pro modeli arkadaşlar. Gerçekten güzel, geniş ve kullanışlı bir kasa. Soğutma açısından da son derece yeterli bir kasa. Bu kasada dört adet on iki santimetre adreslenebilir R G B fan bulunuyor. Ön tarafı komple mesh yapıda. bin yedi yüz altmış üç liraya hepsi burada da satılıyor. Satıcı da hepsi burada. Gerçekten bu fiyata alabileceğiniz en iyi kasanın şu anki piyasada bu olduğunu düşünüyorum. Bilgisayarımızda güç kaynağı olaraksa Deepcool markasının P K yedi yüz elli D kod adlı yedi yüz elli watt seksen plus bronz güç kaynağı olacak. Deepcool güzel bir marka arkadaşlar. Bu güç kaynağı da bu Piyasadaki en güçlü yedi yüz elli watt güç kaynağıdır diyemem ama bu sistemi rahatlıkla taşır, besler ve fiyatı inanılmaz derecede iyi. Şu anda piyasada böyle bir güç kaynağını asla bu fiyata bulamazsınız. Uptech Teknoloji tarafından bin üç yüz doksan dokuz liraya N on birde satılıyor. Bence fiyat performans canavarı bir güç kaynağıdır ve bu işlemci ekran kartı ikilisini rahatlıkla besleyecektir. Şimdi sistemimizin parçalarını saydık, geldik çevre bileşenlerine. Monitör olarak bu bilgisayarda fiyat performansı en üst seviyede tutmak adına Samsung'un Odyssey G beş modelini tavsiye edeceğim. Bu monitör arkadaşlar yirmi yedi inç bir M S yüz kırk dört hertz Q H D yani iki K bir monitör. H D R on teknolojisine sahip V A panelli kavisli bir monitör. H D R on olduğu için kontrast yüksek seviyede, V A panelin siyahlarda avantajı var. Belki bir nebze ghosting olabilir ama çok kabul edilemez bir ghosting olacağını sanmıyorum. beş bin üç yüz yirmi dokuz liraya gerçekten çok kaliteli bir monitör olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu monitörü almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bence şu anda beş bin liraya alınabilecek en iyi iki K monitör budur arkadaşlar. Diğer taraftan kulaklık olarak beş yüz kırk dokuz liraya hepsi burada da M T Bilişim tarafından satılan Game Power May bulunuyor. yedi nokta bir özellikli güzel bir kulaklık. beş yüz elli liraya bundan daha iyisi olduğunu düşünmüyorum. Bu kulaklık kullanıcı yorumlarında gayet iyi yorumlar almış olan, fiyatına göre iyi bir kalite sunan güzel bir oyuncu kulaklığı arkadaşlar. Diğer taraftan klavyeye baktığımızda Lenovo markasının Leco G K üç yüz bir kod adlı makro tuşlu U S B kablolu R G B L E D mekanik oyuncu klavyesi olduğunu görüyoruz. altı yüz dokuz lira altmış bir kuruşa satılıyor. Tekno Rayon tarafından N on birde satılıyor. Bu fiyata çok fazla mekanik klavye yok arkadaşlar. Şekli şemali, görüntüsü güzel duruyor. Kullanıcı yorumları da gayet iyi. yirmi beş yorumdan beş puan almış. Bence bu klavye altı yüz liraya alınabilecek bir klavyedir. Bunu da kesinlikle tercih edebilirsiniz. Son olarak mouse olarak arkadaşlar Asus TUF Gaming M üç Aura Sync R G B yedi bin D P I oyuncu mouse'u var karşımızda. iki yüz yetmiş dokuz liraya hepsi burada satılıyor. Yine satıcısı da hepsi burada. Ben bu fiyata alınabilecek en tatlı mouse'lardan biri olduğunu düşünüyorum. Bunu kullanan çok arkadaşımız oldu. Discord kanalımızda, Telegram'da vesairede satın alan arkadaşlarımız bu mouse'dan hep memnun kaldı. Zaten kullanıcı yorumları da gösteriyor. iki bin iki yüz dokuz değerlendirmeden dört nokta sekiz puan almış arkadaşlar. Bu mouse kesinlikle bu fiyatı hak eden bir mouse'tur. Sistemimizi toplu olarak düşündüğümüzde, yani buradaki işlemci, anakart, RAM, S S D, ekran kartı, kasa, güç kaynağı, monitör, kulaklık, klavye ve mouse ile birlikte toplam kırk bin yedi yüz doksan dokuz liraya bu sistemi toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sistemi topladığınızda arkadaşlar Windows'ta nasıl yükleyeceksiniz? Sağlam lisanstan key alabilirsiniz. Burada benim bir anlaşmam var. Cihaz T V beş kodunu kullanarak sağlam lisans üzerinden yüzde beş indirimli lisans key alabiliyorsunuz. Windows'u uygun fiyatta bu bilgisayarı orijinal şekilde yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bence kırk bin liraya böyle bir sistem toplamak bana mantıklı geliyor. Sistem hakkında aklımdaki tek soru işareti, yani ilerleyen zamanda sorun yaşayabilirsiniz diyebileceğim tek şey işlemcinin soğutucusu. Bu işlemcinin stok soğutucuyla biraz fazla ısınabileceğini düşünüyorum ama şu andaki testlerde böyle bir sıcaklık çıkmıyor. İlerleyen zamanda sıcak yaz günlerinde belki soğutucuyu değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Haberiniz olsun diyorum ve bu şekilde videomu sonlandırıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için, yani bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.